Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklediğiniz 19. bölüm fotoğraflarını getirdik. Bakalım 19. bölümde neler olacak? Serkan sonunda Eda'ya her şeyi anlatma kararına gelir ve Eda ile baş başa kalacağı bir ortam hazırlar. Fakat baş başa geçirdikleri gecenin sabahında Selin'in gelmesiyle her şey karışır ve Eda her şeyi Selin'in ağzından öğrenir. Tabii ki ortalık karışır. Ancak bakalım Eda Serkan'ı affedebilecek mi? Aşk her şeyin üstesinden gelebilir mi? Tüm bunların hepsini Cumartesi Fox TV ekranlarında öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Şimdilik ise hoşça kalın.